Rüyada deve görmek umumiyetle huzursuzluk, keder, gam ve nefsin sıkıntısı olarak tefsir olunur. Bununla beraber dişi deve görmek, kişinin artık bekar hayatından usanmış olduğuna ve evlilik arzusuna işaret eder. Deveye binmek, kaybolmak yahut türlü hal üzerinde farklı yorumlar yapılır. Ekseriyetle ise deve görmek hem olumlu hem olumsuz manalara sahiptir. Rüyada beyaz deve kesmek. Rüyada beyaz deve kesmek, rahmet ve berekete delalet eder. Rüya sahibinin kuvvetli, metin bir şahsiyet olduğuna işarettir. Uzun müddet sonra bolluk devresine gireceği, hem maddi hem de manevi saadete kavuşacağına tabir olunur. Rüyada deve kesildiğini görmek. Deve kesildiğini görmek, murada nail olmaya, hayallerin tahakkukuna yorulur. Bu niyetlerin yerine gelmesiyle rüya sahibinin fukaraya, muhtaçlara el uzatacağı, sevap kazanacağına işaret eder. Kalben ne muradı varsa tez zamanda gerçekleşeceğine dair rivayet vardır. Rüyada deve sürüsü görmek. Deve sürüsü görmek, kişinin hane içinde söz ve nüfus sahibi olacağına delalet eder. İş hayatında mühim bir projeye atılacağı, muvaffakiyet sağlayacağı ve bu vesile ile hem şöhret hem de servet kazanacağına yorulur. Rüyada deve yavrusu görmek. Rüyada deve yavrusu görmek hayırlı, şerefli, edepli ve başarılı bir evlada işarettir. Eğer rüya sahibi erkek çocuk bekliyorsa bu rüya müjde niteliğindedir. Lakin deve yavrusuna dokunmak bazen hüzün, keder ve düşük manasına da gelir. Rüyada deve kervanı görmek. Rüyada deve kervanı görmek, hayırlı ticaret yoluna girmektir. Eğer kişi kervanla yola çıkarsa, ticari sahada büyük kazanç elde eder. Kervana sahip olduğunu görmek ise, servet ve zenginliğe erişmeye işarettir. Rüyada deveye binmek. Deveye binmek, sefer ve yolculuk manasındadır. Rüyasında deveye binen kimse büyük bir şeref ve izzete nail olur. Kadın içinse bu rüya hayırlı kısmettir. Evli kadın için ise gurbetteki kocasının dönüşüne yahut sevinçli haberlere işarettir. Rüyada deve sahibi olmak, deveye sahip olduğunu görmek, maddi sıkıntılardan kurtulmaya, aile içindeki münakaşaların nihayete ermesine delalet eder. Rüya sahibi ehliyle birlikte mesut ve müreffeh bir hayat sürer. Rüyada deve beslemek. Deve beslediğini görmek, kişinin etrafında menfaat için bulunan kimselerin varlığına işaret eder. Bu rüya bir ihtardır. Dost ile menfaat ehliyi ayırmak gerektiğini hatırlatır. Rüyada erkek deve görmek. Rüyada erkek deve görmek, zafer, kin, sabır ve intikam manalarına gelir. Onu boğazlayıp kurban etmek, düşmanı mağlup etmeye ve feraha işarettir. Rüyada dişi deve görmek. Dişi deve görmek, kişinin akıbetinin hayırlı olacağına ve dünyada selamet üzere bulunacağına delalet eder. Dişi deveye sahip olmak, otorite ve kudret manasındadır. Eğer dişi devenin memesinden süt akıyorsa, o sene bolluk ve bereket ile geçeceğine işarettir. Osmanlı müfessirlerinden İbn Sirin, Danyal aleyhisselam, Halid-i İsfahani ve Kirmani Hazretleri, deve rüyalarını çoğunlukla sefer, şeref, servet ve fitneye dair işaretler olarak tabir etmişlerdir.